Lazım. Yapacak bir şey yok.
Ya yok ya, o kim amına koyayım? Ne canımı sıkacağım? Siktirsin gitsin.
Kendi moralini bozma.
Yarrağıma kadar yolu var.
Korto'yu az önce alıyorum diyorum. Korto neden böyle bir şey yapıyorsun dayı? Nasıl yani?
Ben paracı değilim diyor. Dur dur dur. Güvenlik diyor ki ben paracı değilim diyor. Yarram yılbaşında konser verdin. Yılbaşında.
Vermedi, vermedi, iptal oldu. Ben de gittim.
Dur dur gitti yani Emre, onu diyorum. Bir dakika baba. Yılbaşında sen organizasyon ayarladın kendine. Paracı güvenlik. Yılbaşında bari git ailenle geçir lan madem aile böyle barklılı bir adamsın. Yeni yılı ailenle gir.
Laf yetiştirmiyorum kardeşim, olanı söylüyorum. Ben bugün konuşacağımı dile getirdim ama kusura bakmayın. Ben de insanım oğlum.
Gerçekler beyler. Gerçekler acıtır her zaman.
Dayı ben de insanım ya.
Evet.
Ben gerçekten kimseye kötü bir niyetle bakmıyorum. Kıskanmıyorum da ben 6 saat yayın yapıyorum, 7 saat yayın yapıyorum. Ben kafama göre takılan bir insanım dayı. Ben 5 saat 6 saat yayın yapıyorum. 800 kişiyle de mutluyum. Yayın 400 de olabilir. Hiç önemli değil. Sohbetim muhabbetim dönüyor.
Ya boş bir dramaydı kardeşim. Dün durduk yere yok işte kaldır onu. Senle bir daha yayın yapmam. Sen kimsin lan? Benle yayın yapmazsan ne olacak? O kullandığı cümleye bak.
Evet. Ayıp.
Sen kimsin amına koyayım? Evet, güvenlikle beraber biraz yükselişe geçtik ama ben zaten güvenlikten önce izleniyordum. Benim videolarım Instagram'da patlıyordu zaten.
Evet.
Evet.
He dil yok falan biliyorsunuz onlar arkadaşlar. Onlarda var mıydı güvenlik amına koyayım?
Yoktu abim.
Benim yine yayınım 5-6K izleniyordu. Bu kaç izleniyordu? Yarrağım 200 izleniyordu.
Ben 2 gün önce geldim 1.2K izleniyorum abi.
İbrahim Tatlıses'in şarkısını söylüyordu. Sarı getir yok. İşte bir şeyler diyordu amına koyayım. Ne diyordu anlamadım. Şarkı söylüyordu bu adam.
Ya dayı bir geçmişiniz olabilir ama o adam sonradan sana bir kalbini verdi, bir değer verdi ama sana.
Abi nankör adamı sevmem. Acun gibiyim ben. Nankörü sevmem dayı.
Ben dün bu konuda sana nankörlük bir eğer biri kim olursa olsun nankörlük yapıyorsa affetme dedim sana. Eyvallah.
Aynen.
Ama dayı bu adam
Nankör adamı sevmem dayı ben.
sana karşı bir sempatisi var ama gerçekten seni sevmeye başladı bu adam ama.
Olabilir, olabilir ama nankörlük yaptı.
Bundan 15 gün önce bir muhabbet geçti.
Tertemiz.
1 trilyon versen beni satar mısın? Adam dedi ki namusuma dedi satmam dedi. Seni harbi satmaz diye.
Kanka satarmış demek. Bir milyon değil de 100K elmasa satarmış demek. Dün gördük.
Yok be. Can nasıl?
Baba bu kadar basit kanka ya. Bu kadar basit.
Dayı, adam çok hediye aldı diye tribe de girdi. Korktu bu arada. Nasıl satsın seni? Gözünü seveyim.
Ya kanka ben size şöyle diyeyim.
Ya ben yanlış
Güvenlik RP'ci bir adam.
RP ne oluyor abi?
Role play yapıyor. Niye kardeşim? Bu adamı izlemiyorlar. Biraz rollere giriyor falan işte. Hep aynı replikler.
E dayı bende de bir şey yok ona bakarsan ben de NPC gibi boş beleş bir adam gibiyim dayı.
Kardeşim doğalsın Emre, doğalsın.
Benim de bir özel.
Doğalsın baba. Bu adam videoya çıktığı zaman egoist oluyor. Yok kasılıyor böyle değişik değişik rollere giriyor.
Öyle duruyor.
Narsist bir adam abi bu.
Doğalsın baba. Burada doğal olmayan kimse yok. Herkes doğal amına koyayım. Madem evli barklı çocuklu adamsın. Niye kardeşim kelepçe sallıyorsun amına koyayım 5 aydır ya? Öpücük atıyorsun, kelepçe sallıyorsun. Madem bu kadar muhafazakarsan siktir git sobanın üstüne kestane koy, pişir ye ailenle. Ne işin var kardeşim sosyal medyada, Twitter'da anama sövüyorsun, obez yavşak diyorsun. Bunları da oğlum sosyal medyaya giriyorsa bir adam her şeyi göze alacak. Yok ben bu şeyi amına koyayım. Benimle uğraşmayın. E ben para kazanayım. Yarrağımı ye. Kafa bu yani. Benimle uğraşmayın. Kimse benimle uğraşmasın. E ben silah sıkayım. Tak tak tak. Böyle geçsin günüm.
Airsoft.
Konsere gideyim. Lay lay lop. Mutlu. Oğlum sosyal medyada olan herkes streslidir. Bunu bilir. İlla ki herkesi memnun edemezsin.
Evet.
Herkesin bir düşmanı vardır. Ben herkes sevmesin zaten birader.
Öyle tabii.
Ben herkes tarafından sevilmek istemem. Ben hep böyle bir yapıya sahibim zaten.
Olay o zaten.
Bunu kafa şey amına koyayım. Dünyayı ele alacağım. Herkes mutlu bir şekilde beni sevecek. Patron sosyal medyada ben olacağım. Kafa bu yani.
Evet, baskılamayın.
Babayım ben. En örnek adam benim. E yarram bana sallıyordun geçen 2-3 hafta önce.
Dayı üstüme gelmeyin chat, bir durun dayı ya.
Beni fil yapıyordun amına koyayım. Bir şeylere sokuyordun. Madem evli barklı adamsın.
Orada tuş Mustafa fil sesi çıkartıyordu.
Bu işlere hiç girmeyecek birader. Benim de taşak...
Dayı şu an ben böyle susuyorum diye bir şey diyorum diye de ben seni farklı bir şekilde ben korkudan ses çıkaramıyorum gibi gözüküyor. Senden korkuyorum, senden yapmayın chat, bak arada kalıyorum, öyle bir şey yok dayı.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ben herkesi seven bir insanım.
Aleykümselam.
Kimseyle sıkıntım olmayan bir insanım.
Aleykümselam.
Aleykümselam Yakup.
Bu adam da taklaya geldi. Yakup. Üstüne gittiler abi.
Vallahi öyle.
Bu adamı linçliyorlar. Bu adam ne yaptı? Gariban amına koyayım. Ferrari'ye mi biniyor bu adam?
Yok sanki adam öldürdük. Ne yaptım ben?
2-3 tadım yaptı.
Tamam biraz ne dediğini bilmiyor. Biraz şey ama bu adam gariban kardeş.
Evet. Evet.
Bu adam neyi var ya?
Vallahi öyle.
Neyse siktir edin baba ya. Çok fazla konuşmayak. Yeter. Ben sadece dün konuşmayacağım onun arkasından dedi. Yine konuştuğu için şey yaptım. Bugün yayın açtım. Normalde bugün açmayacaktım ben. Hesaplar bende main hesapları.
Keyfini bozma abim. Canını sıkma orada gurbette ya.
Ya sikerim gurbet işte ya. Gurbet kardeşim. Demek istediğim bu kardeşim. Artık ne yapıyorsa yapar. Bu kadar basit. Biz besledik kargayı, besledik kargayı. Karga geldi götümüze soktu gagasını.
Sen bekliyor muydun böyle atak?
Abi atak yani oluyordu da dün sen niye drama yarattın boş yere yani? Çoluk çocuğu aldı işte, yok ben evliyim, ben muhafazakarım.
Kim yaptı?
Geç lan bu ayakları. Geç. Evli adamın TikTok yayınında ne işi var lan, kelepçe sallıyor.
Ya da içerik dile getiriyor, kurban olduğum.
Geç lan.
İçerik olduğunu dile getiriyor ama ya.
Kardeşim içerikse benle en baştan beri yayın yapmaması lazım. Anladın mı? Madem bu işleri sevmiyor, benle hiç yayın yapmayacaktı o zaman. Niye primini kasıp siktir olup gidiyor? Primini kastı, siktir oldu gitti işte. Bu kadar basit kanka. Belki yarın Mustafa da aynısını yapacak. Belki Yakup da yapacak. Ya yok bilemezsin yani.
Ben satmam baba. Bana öyle deme. Ben satmam. Benim tarafım belli.
Ya sus ya amına koyayım. Yani hiç belli olmaz birader.
Ben yok baba, ben satmam.
Demek istediğim şu.
Ben Can kardeşimi sevdim. Kafama uyuyor. Satmam. Söyle Emre abi, ben satar mıyım?
Vallahi 3 gün sonra benim arkamdan da sallayabilirsin.
Hadi.
Baba siz niye bugün buluştunuz?
Ya
Abi Emre abim aradı aradı.
sabah saat 5 Instagram'dan mesaj geldi. Abi uyuyor musun? Dedim yok kardeşim, bir şeyler izliyorum. Abi yarın buluşsak olur mu? Dedim başım gözüm üstüne gel. Saat 2'de kalktım. 8.30'da yattım, 2'de kalktım. 2.30'da giyindim, kuşandım, ayakkabı ayağımda, Yakup bekliyorum. Aşağıda geldi aldı sanıyorum. Yakup neredesin? 4.30 olmuş abi diyor, evdeyim oturuyorum. Geleyim mi?
Ya bu adam aşağıdaki Yakup korkudan adam maske takıyor ya.
Yani böyle.
Korona maskesi takıyor ya böyle. Gel.
Hesabı beraber ödeyelim mi demiş abi. O
Hayır.
Ama ya dedi ki bana abi hesabı beraber ödeyelim mi dedi bana vallahi.
detay da var.
Doğru. Dedi.
Emre'nin yanına gelebilmek için korona maskesi tak.
Kim iptal etti?
Dur.
Ben
Ya Emre'nin yanına gelebilmek için adam korona maskesi takıyor ya. Korkuyor, milletten korkuyor, çekiniyor.
Abim baskı var baskı. Herkes kötüledi beni.
bu arada gerçekten korkuyor. Chat çok üstüne gitmeyin.
Gördün.
Yalvarırım vallahi bak.
Taylan kötüledi.
Kedi olayını sen bir açıklasana kardeşim. Sen kedi olayında biraz linç yedin toplum tarafından.
Doğru. Doğru yedim.
Doğru mu? Kedi ölmüş.
Abi o da oyun. O da kumpasa düştüm.
Bir dakika kardeşim. Kedi ölmüş, yolda gidiyoruz.
Kumpasa.
Kedi ölmüş. Kediye gülüyorsun amına koyayım. Yani kedide gülünecek bir şey yok. Ölmüş. Sen buna güldün.
Tamam da babacığım ben kumpasa geldim.
Değil mi kardeşim?
Kumpasa.
İşte ne oldu olay?
Bana kumpas yapıldı.
Bize bir olayı anlat.
Ben bilmiyorum.
Ne oldu? Açık anlat.
Anlatıyorum babacığım.
Evet.
Bak.
Tüm gerçekleriyle.
Kedi gördüm, yanlışlıkla gördüm deme.
Dur anlatıyorum Mustafa kardeşim bak. Gidiyorduk yolda.
Evet.
Üçümüz. Kameraman, Taylan, ben. Ben en
Evet.
Ben
köşedeydim. Baktım kedi gördüm. Dedim o tombiş. Büyük de büyük kedi severim. Tüylü bir de. Dedim dur ben bunu seveceğim. Efe kardeşim Allah razı olsun, var ol.
Evet.
Gittim yanaşacağım seveceğim. Baktım Taylan hemen itiyor beni. Kardeşim dur ben kediyi seveceğim. Zaten tavan gibi ittirdi. Dur dur.
Niye itiyor Taylan seni ya?
He?
Niye Taylan seni itiyor?
Baba kalıbıyla yani beni şey yaptı. Dışarı hani atıyorsun ya. Deşifre yaptı.
Evet.
Dışarı atmaya çalıştı. Dedim dur sakin ol ben kediyi gördüm. Yok yok baktı öldü. Hemen dedi dur. Can kamerayı açacağım dedi.
Dedim
Ha, bunlar kamera kapalıyken yaşanıyor.
he he ben gördüm kediyi. Sevmeye gittim, sevecektim. Madem şey olmuş. Yani habersiz ölmüş. Tamam haberim yok.
Evet.
Baktı öldü kedi, yokladı ölmüş. Benim haberim yok. Baktım dedi dur dur dur. Canlı yayını açacağım diyor. Kamerayı açacağım. Gitti kamerayı aldı.
Videoyu alacağım abi diyor o an. Evet.
Baktım dedim abi diyor kediyi gördüm diyor. Ben de baktım ölmüş mü ölmemiş mi dokundu. Bunu döküp gömelim dedi. Dedim ben de farkında değilim. Ha, donmuş böyle uyuyor pozisyonda.
Ya kardeşim video esnasında kediyi niye gömüyorsunuz? Ben bunu anlamadım.
Bak.
Ya video çekiliyor abi.
Ya kediden ne istiyor?
Bence bu o adama primine gülmüş galiba. Görüntüyü açarken o görüntüye tutamamış gülmüş böyle.
Aferin.
Ben ya
Evet bir de diyor ben gördüm diyor. Ben gördüm bakın ölmüş. Kardeşim niye şov yapıyorsun? Ölmüşse ölmüş. Herkes her hayvan ölüyor. Niye kamera alıyorsun? Bana demedi de koyacağım bunu videoya. Haberim yok. Demedi de videoya koyacağım. Beni kötü gösterecek haberim yok. Ondan sonra dedim ha ben kediyi severim dedim. Yok. Gitti kamerayı aldı. Kediyi ben gördüm. Bak kedi ölmüş arkadaşlar. Donmuş. Gömeceğiz. Ondan sonra baktım ben gördüm diye dedi ya. Dedim aa ona güldüm. Ben nasıl gördün sen ya? Ben gördüm. Kedi hayvan severi benim. Sen nereden atladın? Ondan sonra kamera yaptı. Primini aldı. Vah vah arkadaşlar bu kış gününde soğuk havada buz gibi titriyor hayvan ölmüş. Niye dramasını yaptım baba? Niye prim döndürdün?
Ha.
Ondan sonra dedi biz bunu gömeceğiz. Gittim gömmeye de sözde gömeceğiz. Gittim ben gömdüm. Ben de gördüğünüz videoda ben de
Yapar bu adam. Yardım eder öyle. Bugün gördüm. Bugün öyle bir adam. Abi çok sessiz, mülayim bir adam ya.
böyle ben yalan söylemem. Ben de gittik poşet
Mülayim.
Hesabı bile beraber ödeyelim demiş ya.
aldık.
Ben şaşırdım.
Niye ödemeyeyim baba?
Yok ama şey diyor bana tatlıyı ben ödedim diyor.
Ben öyle şey yapmam. Para lafı olmaz.
<laughs> Dün konuş.
Tatlıyı da ben ödedim. Madem yemeğe götüreceğim diyor. Tatlıya götürdü. Parayı da ben ödedim.
Allah Allah.
Ha, tatlıyı da sen mi ödedin?
Ben ödedim tabii.
Allah Allah.
Oğlum sen biz bu gerçekleri bilmiyoruz ha bu arada.
Video Taylan'ın parayı ben ödüyorum. Ben bu işi çözemedim.
Allah Allah.
Nasıl? Biz bu gerçekleri bilmiyoruz misal.
Bak bilmiyorsunuz işte. Ondan sonra Taylan Efendi tatlıyı ısmarlıyor, yemeği ısmarlıyor.
Aa.
Kardeşim tatlıyı ben ısmarladım. Niye söylemiyorsun? Şov yapıyor.
Kaç para verdin peki? Mesela 300-500 mü?
Baba o kadar değil de yani ödedim.
Ha.
İçeceği de ödedik.
Ya baba ama videoda Yakup sen yiyorsun. Taylan yemiyor ki oğlum tatlı.
Baba ama misafirim ben.
<laughs> Amına koyup kendi yiyor ya.
Video kimin? Video kimin?
Adam yemiyor ki.
Yani kendi yediğin tatlı parasını tatlı parasını sen mi verdin kendi yedin?
Tamam da video kimin? Baba onu söyle. Evet ben verdim tabi. Video kimin?
Ama çok
Taylan'ın. Taylan ödeyeceğini ben dedim. Böyle iş var mı ya?
Ya baba tamam olmuş bitmiş artık fazla konuşmaya gerek yok.
He, ondan sonra dedim poşet bulalım. Poşeti buldum. Gömmeyi bile ben gömdüm. Ben ne ta konsol oyun. Hani bu hayvan severdi? Niye yanaşmadı?
dayı kimseyi birbirine düşürmüyorum. Metin benim güzel kardeşim.
Demek ki bu Taylan primini biliyor adam.
Ya baba sen yanlış anlaşıldın o an.
Kimseyi birbirine düşürmüyorum. Allah korusun.
<laughs>
Tayland'da da suç yok, sende de suç yok. İkiniz
Evet.
Baba Tayland'da suç var suç.
şey oldu.
Videoyu koymayacaktı. Canlı değil bir şey değil. Niye koyuyor?
Ya o da adam işte video çekiyor da yani doğallık olsun diye o an koymuş.
Ya ondan doğallık var mı? Kedilerden prim alınır mı ya? O kadar düşmüş mü ya? Hayvandan prim alıyor. Ulan ben o kadar hayvan besliyorum. Videoyu almıyorum. Bu adam ölmüş kediyi koyuyor.
Ya adam YouTuber oğlum, adam video çekiyor, manyak mısın? Ya sen de biliyorsun.
Biraz sıkıntı var gördüm. Zaten yasak.
Sen mesela bazen dayak yediğin anları koyuyorsun videolara değil mi?
Evet.
Baba ben dayak yesem de yemesem de koyarım.
Ha, niye koyuyorsun? Doğallık olsun o an akışa göre hani anladın mı?
Doğru. Ama baba diyecekler ki ölmüş kediden prim aldı.
Heyecanı videoya.
Bu basbariz belli. Bu kadar da düşünme.
İmparator ailesine selam olsun.
Neyse yaşandı bitti.
Neyse baba, demek istediğim bu kardeşim. Şu güvenlik şeyini kapatıyorum.
Evet.
Madem bu kadar evli barklı adamsın kardeşim, dediğim gibi git evine mandalina soy. Git çocuklarına yedir. Burada ne işin var? Bülbül'e söylüyorsun, karılarla oynaşıyorsun. Geç lan.
<laughs>
Neyse baba, kapattım konuyu. Bundan sonra güvenlik yok baba. Bana güvenlik
Tamam.
Güvenlik yok.
bahsetmeyin.
Şey, benim de kimseyi birbirine düşürdüğüm yok. Bak her türlü eleştiriyi açığım. Allah razı olsun eyvallah ama gereksiz algı yaratmayın. Benim vallahi kimseyle bir sıkıntım yok. Bak ne oluyor?
Vallahi. Emre abi sen Horto'yu anlatacaktın. Anlattın mı?
Anlattık konuştuk onu ya.
Ne lan?
Horto meselesi varmış.
Korto, ya baba Korto ne dediğini bilmiyor. O da gariban bir adam. Siktir edin ya. Boş ver.
<laughs>
Cahil bir adam baba, boş ver ya. Adam köyden indi şehre yani, anladın mı? Kafayı yedi bir anda şöhreti görünce. Emre sen de kafayı yersin. Ne dediğini bilmezsin.
Öyle.
Dayı ben hayatımda ilk defa burada görmüyorum. Allah'a şükür yıllar yıllar.
Tamam yok senin için demiyorum. Sen de köyden inip şehre kafayı yersin böyle bir mal gibi.
Ama dayı bir insanda akıl beyin var da yine bir muhabbet var ama yani de...
Adam kafayı yedi abi. Karıyı gördü, kızı gördü, kompleks yaptı.
Öyle öyle.
Adam kompleks yaptı.
Şaka gibi ya yani. Neyse.
Ya Mustafa. Kardeşim sen de yorum yapma ya her gönderimin altına.
Ya abi destek çıkıyorum sana ya. Abi kardeş.
Yapma kardeşim her gönderimin altına yorum ya. Aynen Deha'yı alacağım birazdan biraz.
Abi kardeş destek olalım diyorum ya.
Deha'yı birazdan alacağım, dur bakayım.
Bu arada kızlar yazdı bana abi ya.
Ne yazdın?
Selam tanışalım mı yazmış biri.
İşlemi gerçekleştirseydin amına koyayım.
Arkadaşlar çift tıklayabilir miyiz ya? Size zahmet.
Korktum abi korktum ifşamız çıkar diye ya.
Desteğinizi alabilir miyiz? Şu an 350 bin like olmuş. Daha çok yükselir mi?
İşlemi gerçekleştirdin mi dayı? Yakup sen Twitch'ten niye ban yedin lan?
Gerçek.
O da Eray yüzünden. Eray.
Amına koyayım.
O da başıma bela oldu. Her yerden kuşattılar.
Tutunduğu yer yok. Adam her yerden kovuluyor. Bu kadar ünlü olup parası olmayan adam ilk defa bunu tanıyorum ya.
Onu diyorum. Vallahi benden anladım. Ünlüsün diyorlar. Para yok. Ne anladım bu ünlülükten?
Evet.
Böyle iş var mı ya? Twitch'ten saldırdılar. YouTube'dan saldırdılar. Perişan ettiler beni. Perişan. Ama Allah hepsini görüyor.
Bu adamın düşmanı çok abi. Bu adamın düşmanı çok. Bunu kimse
Çok. Şimdi de gelmiş.
Kardeşim ben Mevlana gibi adamım. Herkes gelsin, ünlü olsun.
Evet.
Bana gelsin, ünlü olsun.
Allah razı olsun.
Ama kardeşim nankörü sevmem Yakup.
Sen garibanların babasısın can kardeşim.
Nankörü sevmem.
Garibanların babasısın.
Nankörü sevmem.
Sevmem kardeşim nankör.
Adam adam.
Ben gocunmam yani.
Bak mesela.
Biri benden prim kasar kasmaz. Adam yolundadır, garibandır. Anladın mı beyler? Böyle şeyler olur.
Helal olsun. Vallahi iyi niyetlisin ha. Helal olsun.
Harbiden. Böyle düşünüyorum yani.
Bana böyle delikanlı adam lazım baba. Böyle ol ciğerimi ye. Helal olsun.
Ama nankörü sevmem Yakup. 2-3 gün sonra bana sallarsan kardeşim kafanı gözüne yer.
Ben de sevmem. Ben de sevmem.
Hayır, bugün çok konuştum. Çok akıl verdim aslında, bilmiyorum. İnşallah öyle değişmez.
Aynen. Artık adam ol baba bak.
Arkadaşlar bir çift tıklayın, hediye atın ya.
Bir imkan açtık sana.
Ben bugün Yakup'la 3 saat, ben bir kadınla 3 saat kafede oturmadım.
Adam ol artık.
Yakup'la bugün 3 saat kafede oturdum.
Ama nasıl akıyor? Nasıl akıyor?
Yakup çok konuşuyor ama. Çok konuşuyor Yakup. Dün telefonda bayağı esir aldı beni.
Dayı bugün hiç konuşmadı. Hiç konuşmadı. Bugün böyle durdu beni dinledi.
Yo yo, dün telefonda beni bayağı esir aldı 2-3 saat. Bayağı yani kötüydü.
E baba sohbet sarıyor, ne yapayım? Sarıyor.
98 beyler.
Peki bugün niye sadece beni dinledin böyle? Neden?
Abi yani bana hipnotize ettin beni, hipnotize. Bana bir şey yaptın, dokunma yaptın, etkilendim. Ne diyeyim?
Yok abi ya. Gidemedi.
Ne oldu?
Abla Muhammed abiye söyler misin Bağcılar'da konser ne zaman?
Valla bir organizasyon olması lazım. Tam bilemiyorum ki ne zaman yapsak, nasıl yapsak, bilmem yapsak mı yani?
Niye konser yok mu? Niye konser yapmıyorsun ki?
Yapacağız da şimdi organizasyon olması lazım. Hani ben kendim şurada konser yapacağım diyemiyorum ki.
Aynen.
Tabii. Damla teşekkürler Damla.
Evet öyleymiş. Çağırması lazımmış.
Neslihan görüşürüz. İyi yayınlar diliyorum.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Kendine çok iyi bak.
Yakup'a teklif etmişsin.
Emre, Emre gizlice gidiyor. <clears throat> Emre gizlice gidiyor zaten eskorta beyler. Bunda yani şey yok.
Evet. Diyor gel diyor sana da getireyim dedi. Odama çıkalım diyor.
Gizlice gidiyor.
Evet.
Adam abi düşünsenize o kadar para kazanıyor. Nerede bu paralar?
Lan.
Eskortta abi.
Ya, ya,
Kendini heba etti heba.
Böyle böyle böyle.
ya.